aktardık. Dünyanın çeşitli bölgelerindeki ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize de bu şekilde el uzatmış olduk. Yine aynı şekilde 2006 yılı içerisinde Halil Bey tablo yanımızda mı getirebilecek mi? Nasılsınız? Değerli köylülerimizin katkısıyla şöyle bir gurur tablosu gerçekleşti. Köyümüz insanının her türlü yokluğa rağmen, neden her türlü yokluğa rağmen diyorum? Çünkü Keles, Orhaneli, Harmancık, Büyükorhan yöresi Batı'nın mahrumiyet bölgesidir. Gönlünün zenginliğiyle Afrika'da bir su kuyusu açtırıldı. Evet, burada bir Beğenören, Belder su kuyusu var. Böylelikle sadece yöremize, bölgemize, Türkiye'mize değil, dünyaya da hizmet verdiğimizin bir örneği. Bunu beğenip ulaştırıp bu gururu hep birlikte paylaşabilirsiniz. Yine bu dönemde yaklaşık ortalama 30 civarında köylülerimizin kurbanını İHH aracılığıyla dünyanın çeşitli ülkelerindeki ihtiyaç sahiplerinin aracılık ederek oralara kurban bağışları gerçekleştirildi. Yine Türkiye'de bir ilk olarak köy dernekleri arasında, tabii bu arada çok değerli Artvinli misafirlerimiz de var aramızda. Tabii önce sadece dağlar varken işte ilk yemek oluyordu da dernekçilik konusunda gerçekten kendileri geçmişleri daha şanslı demiyorum genel anlamda. Daha uzun bir süreden beri dernekçilik yaptıkları için daha araştırmacı olarak konuşmak durumundayız. Ama köy dernekleri bazında ilk olduğunu tespit ettik. 2007 1 Nisan itibariyle köyümüzde bir aşevi açıldı derneğimiz tarafından. Allah razı olsun sebep olanlara, yardım olanlara, edinci olanlara, hizmeti devam ettirmek konusunda görev alanlara o günden bu yana hiç kesintisiz her gün köyümüzde yaklaşık 30 civarındaki ihtiyaç sahibi insanın ellerine sıcak yemek gidiyor. 2006-2007 dönemini de bu faaliyetlerle kapattıktan sonra 2007-2008 öğretim yılında da şu anda yine 29 mahalle öğrenci bursayımız. 29 üniversite öğrencimize burs temin ediyoruz. Her sene bir faaliyet artırarak hizmetlerimizi devam ettirme açısından bu sene eğitim komisyonumuzda farklı bir ilke imza attı. İlköğretim grubu öğrencilerimizi 3. sınıf dahil 8. sınıf arası yani 6 sınıf toplam bir seviye belirleme sınavına tabi tuttuk. Şu anda aramızda bulunan Osman Gazi İlköğretim Okulu Müdür Yardımcılarından Sayın Şakir Hocam'ın da desteğiyle Osman Gazi İlköğretim Okulu'nda böyle bir sınav gerçekleştirildi.
Yaklaşık 100-102 civarında öğrencimiz katıldı. Bu öğrencilerimizin ödül töreninde yine Bursa Protokolümüzün geniş bir katılımıyla Osman Gazi Belediye Başkanımız, Yıldırım Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı Yardımcılarımızın ve diğer bürokratların katılımıyla geniş katılımlı bir ödül töreni gerçekleştirdik. İnşallah Allah kısmet ederse 27 Nisan'da da sanırım 27 Nisan Pazar günü hocam, Eğitim Komisyonumuzun düzenlediği bu ikinci faaliyet devam edecek.
Yok hocam.
Hocam araştırmış yok.
Yok.
Bunun dışında yine Dağlar bünyesinde de özellikle yüksek öğrenim konusunda şu anda aramızda bulunamayan Sanatçı kardeşimiz yüksek öğrenimlerden sorumlu. Yine ağırlıklı olarak ÜMİDAM bünyesinde zaten ÜMİDAM Başkanı, Genel Sekreteri yine bizim can kardeşlerimiz. Üniversiteli öğrencilerimizi her yıl Kocaeli'de birlikte buluşturuyor.
Çekiyor şu an. Çekiyor şu anda.
Ardından da üniversite imtihanlarının sonucu açıklandığında 4 dağ ilçesinde rehberlik hizmeti vererek yeni üniversiteye aday olan kardeşlerimizin en doğru seçim yapmalarını sağlıyor.
Çekiyor şu anda. Çekiyor.
Ben faaliyetlerimizi bu şekilde sizlerle paylaştım. Biraz da uzattım ama dediğim gibi daha önceden benim haberim olmayan bir şeydi. Eğlencenin bundan sonraki kısmında sizlere iyi akşamlar, iyi eğlenceler diyorum. Hocama da ayrıca şimdiden teşekkür ediyorum.
3 Mart ayının en önemli olaylarından biri de 12 Mart İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'mizde milli marş olarak kabul edildiği gündür. Bugünü en güzel anlatan İstiklal Marşımızı Meryem Çakır'dan dinliyoruz.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el konacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım. Çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır.